Will Smith, King Richard filmindeki rolüyle En İyi Erkek Oyuncu ödülünü aldığı 94. Oscar Ödül Töreni'ne tokat skandalıyla damga vurmuştu. Rock, Smith'in eşi Jada Pinkett Smith'in alopesi hastalığı nedeniyle saçlarını kazıtmasıyla ilgili, "Jada seni seviyorum, G. 1. Jane 2'yi sabırsızlıkla bekliyorum" şeklinde espri yapmıştı. Bunun üzerine Smith, oldukça sinirlenmişti. Ünlü aktör, şakalar üzerine sahneye çıkıp, Chris Rock'a tokat atmış ve "Karımın adını ağzına alma" demişti. 53 yaşındaki oyuncu, ödülünü almak için sahneye çıktığında gözyaşlarıyla özür dilemiş ve "Akademiden özür dilemek istiyorum, aday arkadaşlarımdan özür dilemek istiyorum. Bu güzel bir an" demişti. Will Smith'in tokat attığı Chris Rock'tan özür dilememesi ise dikkat çekmişti. Korunmaya ihtiyacım olduğunu söylemedim. Skandalın ardından aktörün projeleri birer birer iptal edilirken, eşi Jada Pinkett Smith'ten açıklama gelmişti. Jada, "Hiçbir zaman korunmaya ihtiyacım olduğunu söylemedim" diyerek, Will Smith'in törendeki tavrının abartılı olduğunu dile getirmişti. Eşinin ailesinin de sırt çevirdiği Smith'in stresle baş etmekte zorlandığı, uzmanlardan yardım istediği ve rehabilitasyona kaldırıldığı öne sürülmüştü. 10 yıl boyunca men edildi. Törene damga vuran olaydan sonra düşük bir profil gösteren Will Smith, 10 yıl boyunca Oscar galalarından ve diğer akademi etkinliklerinden de men edilmişti. Will Smith, tokat skandalı sonrası ekranlara dönecek mi? DAVRANIŞIM kabul EDİLEMEZDİ. Tokat skandalı ile ilgili Will Smith'ten beklenen hamle ise, geçtiğimiz haftalarda gelmişti. Instagram ve YouTube hesaplarında paylaştığı 6 dakikalık videoda pişmanlığını dile getiren oyuncu, bazı soruları cevaplamıştı. Oscar'daki ödül konuşması sırasında neden Chris Rock'tan özür dilemediğiyle ilgili bir soruya Will Smith, "O an benim için her şey bulanıktı" cevabını vermiş ve şöyle devam etmişti. Jada'nın hiçbir ilgisi yok. Smith, tokat olayında eşinin etkisi olup olmadığıyla ilgili soruya da, "Kendi deneyimlerimden, Chris'le olan geçmişimden kendi başıma bir seçim yaptım.
Jada'nın bununla hiçbir ilgisi yok, şeklinde yanıt vermişti. SKANDALDAN sonra ilk kez GÖRÜNTÜLENDİLER. Yaşananlardan beri gözlerden uzak olan 53 yaşındaki Will Smith, önceki gün 1997 yılında evlendiği, Willow ve Jaden adını verdikleri iki çocuğunun annesi Jada Pinkett Smith, 50 ile birlikte Malibu'da objektiflere takıldı. 2022 yılına damga vuran skandalın ardından ilk kez ortaya çıkan çift, Malibu'da ünlülerin uğrak noktası olan Nobu'nun yakınında el ele yürürken fotoğraflandı. Keyiflerinin yerinde olduğu görülen ikiliden Will Smith, gazetecilere el salladı. Spor tarzlarıyla dikkat çeken çiftten Will Smith mekandan ayrılmak için araçlarına doğru yürürken, Jada Pinkett Smith de eşini takip etti. Açık evlilik açıklaması. Öte yandan ünlü isim, geçtiğimiz yıl Jada ile olan evliliğiyle ilgili sır perdesini aralamış, açık evlilik yaşadıkları yönündeki iddialara yanıt vermişti. GQ dergisinin Kasım sayısına oyuncu, "İlişkimiz tek eşli olarak başladı ama sonra evrildi" ifadelerini kullanmıştı. Üç çocuk babası Will Smith, evlilikleri boyunca hem kendisinin, hem de eşinin başkalarıyla da ilişki yaşadığını da itiraf etmiş ve "Jada, geleneksel evliliğe asla inanmadı. Gelenek dışı ilişkiler yaşayan aile üyeleri vardı. Yani Jada benden çok farklı bir ortamda büyümüştü" şeklinde konuşmuştu. Evlilik bizim için hapishane olamaz. Eşiyle birbirlerine güven duyduklarını ve özgür bıraktıklarını da söyleyen Smith, "Evlilik bizim için hapishane olamaz" demişti. Bunun kendi hayat görüşleri olduğunun altını çizen aktör, "Kimseye bizim yolumuzu önermiyorum" cümlesini de sözlerine eklemişti. Oscar'daki tokat skandalı hakkında konuşan Jada Pinkett Smith barış istiyor. Chris Rock, 2023 Oscar ödül töreninde sunuculuk yapacak mı?